Selam millet, ben Sezer. Bundan yaklaşık on gün önce anlık bir kararla vazgeçilmez yol arkadaşım Emir'le birlikte Sri Lanka'ya gitmeye karar verdik. Maymunların cüzdanımıza göz diktiği, sivrisineklere açık büfe olarak kendimizi sunacağımız bu yolculukta yaşadığımız rezilliklere ve kendimize kattığımız yeni deneyimlere ortak olun istedik. Sri Lanka trip is starting man. Arkadaşlar selamun aleyküm. Şimdi biz ee, pasaport kontrolünden bilet...
Kanka suyu on saniyede içtim, adam dedi ki bunu doldur içeride içersin. Ben tamam dedim. Türk olduğum için.
Ee,
Arkadaşlar ben Göcek'teydim. Sezer'in yanındaydım.
biraz bağırarak konuşursan sesin gider.
Tamam. Arkadaşlar biz...
Bağırarak konuştum, aynısını söylüyorsun.
Merhaba abi. Hello.
Kamerayı görünce selam veriyor Japonlar.
Bu lavuk kim amına koyayım?
Arkadaşlar şimdi gideceğimiz lokasyon buradan Şarjah'a gidiyoruz. Şarjah Havalimanı'na. Şarjah'tan da Kolombo'ya gidiyoruz. Ne gülüyorsun kardeşim? Dostum şu anda Şarjah Havalimanı'ndayız. Burası bir harika adamım. Her yerde Arapça tabelalar var. Biz şimdi Arabistan'dayız ya. E, Sri Lanka'ya giden uçaktaki Kolombo'nun uçağındaki sıra şu vaziyette. Hepsi Hintli. Emir de onu diyor. Gördün mü diyor Hintlileri. E ne bekliyordun kardeşim? Rus mu gelecekti sana Sri Lanka kuyruğunda yani? Guys biz uçağa bindik. Uçak bomboş. Vallahi bomboş uçak. Evet arkadaşlar vizemizi aldık.
Adamla yemek var.
Pasaport kontrolünden de geçtik. Damgayı aldık.
Kanka adam bize dedi buluşma noktası oraya gidiyoruz.
Şu anda Sri Lanka Havalimanı'ndayız. Emir kardeşim Ahmet Eren Çiçek'le konuşuyor.
Buluşma noktası havalimanı için.
Çok enteresan bir kokusu var buranın. Acayip enteresan bir kokuya sahip. Nemi indiğin anda hissediyorsun. Sıcak.
He, bu da orada.
Sixty sixty percent Buddhist.
In Sri Lanka.
Yeah.
Şimdi arabayı park etti. What's your name?
Vasindu. Vasindu.
Vasindu.
Yes.
Sezer. Nice to meet you Vasindu.
Nice to meet you too.
Evet arkadaşlar. Ev leş gibi Hint kokuyor. Hindistan kokuyor. Böyle değildi bizim eve baktığımızda. Böyle bir yerde kalmayı planlamıyorduk.
Oğlum günlük beş yüz liraya kalıyorsun şöyle.
Hiç baktığımız yerle alakası yok.
Hayır alakası var da.
<laughs> Yok kanka.
Oğlum birebir resim
Oğlum koku çok kötü değil mi Emir? Çok kötü bir koku var ya. Ceset kokuyor. Evet Emir kardeşimle biraz dinlenelim. No smoking Emir.
Sıkıntı yok baba.
Ee, Emir ben şimdi buraya getir, Türkiye'den getirdiğim nargile takımımı kuramayacak mıyım <laughs> kardeş? Arkadaşlar günaydın. Bu bizim kaldığımız evin sahibinin adı Bakambu muydu neydi? Salak odayı kapatırken Emir diyor Bakambu'ya. Neydi lan bunun adı? Bakambu muydu? Neyse Bakambu'ya diyor. Bro bu kilitleniyor mu diyor kapıyı kilitlerken.
Medeniyete hoş geldiniz. Oğlum çok enteresan bir yer lan.
Hamburger mi alsam yoksa?
Kankam hadi artık seç.
Friend, your girlfriend.
İki tane pizza al polo.
Yes yes friend.
Two.
Two pizza al polo.
Yeah, okay. Then it's waiting for the thirty minutes.
Ee, drink, drink.
Kola, kola var mı?
Cola, Pepsi.
That's now we have a Coca-Cola and you.
Menemen mi ne amına?
Hanif, say hello to my friends.
Oh, hi, hello.
Thank you so much Hanif.
That's one. Good.
Is there any night club in Negombo? Night club.
Nightclub?
Yes.
Yeah, too much I have not there. Too much club in there. Nightclub. Too much.
Colombo'ya gidiyoruz.
Evet.
Yeah, Colombo.
Colombo.
Colombo city there have all the club. Yeah. You come.
Yaşasın Colombo.
Yeah, Colombo.
Colombo.
Kola mı yiyoruz o zaman?
Colombo.
Tamam. Okey.
We are from Colombo.
Oh, Philippines, oh, Indonesia. Oh, no, no, no.
Sit sit sit.
I can see this camera, my boss everywhere.
Talking talking. Oh my God man.
Okay.
<laughs>
Ne anlattı ya?
Bilmiyorum ki. What's your name again, sir?
Vajira.
I forgot.
Vacila.
Vajira.
Vajira.
Vajira. Yeah.
Vajira. Nice to meet you, Vajira.
Nice to do.
What's my name? Vajira. You don't ask my name.
Yeah, I forget.
<laughs>
Sezer.
Cesar and Emil, nice to do.
Emir. Nice to meet you. Arkadaşlar adam bu otelin galiba sahibi çalışan bilmiyorum. Bizi tuttu buraya getirdi.
Bizi tuttu getirdi, farklı bir otele geldik.
Anlamadık.
<laughs> Biz de oturun diyor, bir de gidemiyoruz da.
Evet, ne yapacağız?
Take
Vajira, we need water.
water.
Yes.
Yes. Yeah.
My house.
No, drink water.
Ah, okay. Cool.
Not swimming. Ben gideyim odaya para alıp geleyim.
Tamam.
Easy?
I'm coming.
Easy.
Yes yes. Sit Emir, sit. Emir sit Emir. Adam bizi tuttu buraya getirdi. Nice to meet you falan filan. Hi. Come come come. What's your name?
Menuka.
Man?
Menuka.
Menuga. You?
Gihan.
Yeah. Nice to meet you. My name is Sezer. Sezer. Tell. Tell. Sezer.
Nice to meet you.
Nice to meet you. What's your name?
Gihan. Menuka.
Manuka. Gihan. Nice to meet you, Manuka. Nice to meet you, Gihan. Goodbye.
Bye.
What is what what is that?
Bat. Cricket bat.
Play, play. Play hadi play. Heh. Like this?
අල්ලන්න අල්ලන්න.
Okay.
Out.
I I am professional. I am professional. Thank you. Thank you.
Welcome.
Şimdi evime geldim. Evimden bir para alayım. Bizim çünkü bu neydi? Adamın adını gene unuttum. Vatika mıydı? Vatika mıydı? Neydi? O adam bizi gene çekti götürdü oraya, bir şeyler yaptıracak herhalde. Para lazım. How are you?
<laughs> Good.
Çocukların adını gene unuttum. Ya burada kimsenin adı aklımda değil. Kimse. Yani soruyorum beş dakika sonra, ne beş dakikası? iki saniye sonra isimlerini unutuyorum tekrar. Thank you, thank you so much.
What's your, my, my, my name?
How much? Vatika.
<laughs> No.
What, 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 what's your name?
Wajid.
Vacit.
Vacit, Vacit, Vacit. Sorry Vacit.
<laughs> Poji Center. Nasıl nasıl poji poji.
Çeşme suyu Emir al iç.
Kanka sağ ol.
No, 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 we are full.
We are full, we are full.
After, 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 tomorrow, tomorrow.
Later.
No, no, come, my friend. Meet, meet.
Meet, okay, hadi let's go meet.
Mate, he. Su da bok gibi. Çeşme suyu vermiş.
Çeşme suyu.
His name Gawad.
Gavvar.
Got what?
His name Gawad, Gawad.
I am, I am a stupid name. No, no, I forgot the names.
No, Gawad.
Gawat.
Ah, see, Sophie, Gawad.
Gawat. Gawat?
Hello.
Hello, Gawat.
Gawad.
Gawat. How are you, Gawat? Gawat, say hello. Gawat.
Gawad.
Name? Your name?
Gawad and Woodward.
Anandan. Arabic de.
No, we are Turkish.
Turkish Arabic.
What's your name? Gawat.
Gawad, Gawad.
Gawat.
Gawad.
And?
Goa, Goa.
Gawat. Gawat one, Gawat one and Gawat two, right? Oh my god. Oh my god. Nice to meet you, Gawat. Acayip çılgın araç kullanıyorlar. Şimdi indik tuktuktan, ha?
Pano var. Pano var.
Gel bakalım.
Aa,
Bunlar bunlara tapıyorlar. Ama çok güzel kokuyor burası. Çok güzel kokuyor. Al. O ne kanka? Bu ne oğlum?
<laughs> Bunu koyma orada.
Bu ne? Öyle senden başka kimim var benim? Bugün Negombo'da ikinci günümüz. Sözde saat onda kalkıp kahvaltı yapacaktık. Saat üç buçukta kalktık öğleden sonra. Ben anlamadım, biz uyumaya mı geldik, gezmeye mi geldik? Türkiye'de de uyuyabilirdik yani. Yol da vermiyorlar ki. Aa canım benim, yol verdi. Ya kardeşim Sri Lanka'da ayağını sokağa attığın zaman arabalar stop ya. Nutella tadı var.
Allah Allah.
Güzel.
Çekiyor. Hello.
Oğlum galiba.
Buradan iki haftalık dostum Emre Grindak'a, Miray'a, bir de Ezgi kardeşime selam söylüyorum. Bakın sanayi Ahmet Eren Çiçek sever. Ahmet Eren Çiçek'e selam yollamıyorum. Marketten çıktık, aldık biz alacak alacağımız şeyleri. Ama marketin içinde çekim yapmamıza izin vermediler. Dedim ben Türkiye'de çok famous'ım. Dedi yok kardeşim çekemezsin. Ama adam bizi görmeyebilir ki.
Ha you.
Ha tamam, okey okey, coming coming. Ne oldu? Oğlum bu lavuk bize...
Ne oldu?
Lan bu lavuk bize niye el salladı?
Gel Hasindu.
Sit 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 sit.
Here, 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 here.
No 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 sit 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 Vasimbu sit sit. Sit.
Take Hasindu, take. Hmm.
It's good Vasimbu.
Yes.
Vasimbu what the What the fuck is this Vasimbu?
I didn't like it. <laughs>
Oh my god Emir ya. Neyse Vasimbu biz devam edelim. Do you want this one or this one first? This one. Okay. Open Vasimbu. Yes.
Yes.
Oh. This is good ya Vasimbu. Ah. Smells different.
Orası çok aşağıda da bakarız, belki oraya gidebiliriz.
No, Vasimbu. Not Vasimbu. This is not for me. Bu çok güzel. Ama bu bence güzel değil. O güzel.
Değil.
<laughs> Bu da mı kötü?
İkisi de bok gibi kanka.
Beğenmedi. Vajira.
Then, uh, yeah.
Vajira elin ya.
Maybe Akil.
Can you give the menu?
Okay.
Eli de ıslaktı. Ellerle tokalaştık. Elim yağ içinde kal. Pöf. Tamam sen söyle ortaya, yerim ben yerim.
Okay.
Tamam, tamam.
Tamam.
Tamam tamam tamam. Kızım beni gerçekten yanlış anladın. Tamam tamam tamam. Kızım beni gerçekten yanlış anladın.
<laughs> But this is a phone, no camera.
This is a camera.
Nice.
Nice camera, yes.
How much is it?
Seven.
Seven seven.
Seven seven.
Ha, seven seven.
Uh, one one nine.
One one.
Çilekli lollipop, limonlu lollipop. Seversin aşkım. Çilekli lollipop, limonlu lollipop, karpuzlu lollipop, yersin aşkım, hop yersin aşkım, giyersin deri mont. Çilekli lollipop, Limonlu lollipop.
Günaydın. Günlerden on dokuz Eylül Cuma, saat beş yirmi dört. Otobüse binmeye geldik. Negombo'dan Kurunegale'ya, Kurunegale'dan da e, Sigiriya'ya gidiyoruz. Bir tane taş uğruna dört saat yol gideceğiz şimdi.
Taş değil kardeşim. UNESCO Dünya Miras Listesine girmiş bir kaya.
Arkadaşlar biz geldik. Burası birazcık daha şehirvari bir yer. E, Negombo'ya göre daha gelişmiş diyebilirim yani. Burada da bir Esenler Otogar var. Esenler Otogar'a gireceğiz şimdi.
AirPods'un şarjı yok. Moralim bozuk.
Şimdi tuk tuka bindik. Ee, Sigiriya Rock'a doğru gidiyoruz Emir'le birlikte. Gelemez.
Herkese koşar ama bana bir adım bile hiç gelemez.
My friend ya. Bandalana. Ba- Bandera, Bandera.
Bandera.
Aa maymun.
Aa maymunlar. Lan gelmeyin.
Aa Emir.
How much?
Geldi bir tane yapıştı ya rehber. Hello sir, do you want the guide? This is a very good historical place sir. Alone, you don't go alone and you climb and back again. Oh no no no, you have to you have to buy sir to go. Hintli. <coughs> Oğlum manyak bir yer ya.
Bacaklarım şişti şişti.
Ben suyu yetmiş yetmiş aldım.
Water. üç yüz diyor. yüz elli var bende.
Var mı? Oğlum sende o nakit kalmadı mı?
Ay yüz elli yarısını içeyim, buraya kadar içeyim.
Small.
Al.
You have two hundred?
<laughs> üç yüz rupi dedi adam. yüz elli var diyor. <laughs> Yarısını içeyim diyor adam. Le Chantamin Bandare. Bandare. I like water. Ama hani look like water. I'm look like water. Bandare open. Sound sound.
Galericiler, pırlantacılar, benim kalbimde çok var acılar.
Ah sarılar vah sarışınlar.
Göster herkese gerçek yüzünü. Onlar arkadan Allah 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 Allah.
This is my song by the way. My song. Yes.
Geç bile kaldım, inan tutundum, tutundum yaşamaya senle.
Kankim selamun aleyküm. Negombo otobüsünü gösterdiler şimdi bize. Biz de Negombo otobüsüne doğru gidiyoruz bakalım. Emir kardeşimle Esenler Otogar turu.
Hi bro.
Hey bro, hi.
Oh my God.
Hi, come bro, come.
Hello, hello.
Come, say hello.
How are you?
Fine, you? What's your name?
Good, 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 bro. Good, good.
What's your name?
Oh, my name is Nima.
Nima.
Yeah.
Nima, nice to meet you. My name is Sezer.
Thanks, thanks. God bless you, bro.
Nima. Goodbye Nima.
See you.
God bless you Nima. Yine sabahki Esenler Otogar'a gelmiş bulunmaktayız. Bu sefer dönüş için ama. Evimize. Okay, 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 okay sir, thank you. Ya bu everybody'yi seviyorum dostum ya. Bunlara aşığım ya. Onu seviyorum. De coconut'ından gün batımını gün batımı.
I don't understand what's been on my mind lately. A slow bit messy. I don't understand why be so nice to me. Then you just met me. I don't buy the way you talk, okay? Gotta go grab your mouthpiece. I don't like you, not not even one bit. Uh, uh, please back up off me. Yeah, uh huh. I mean that shit every word that I said.
Arkadaşlar eve geldik. Samir.
I mean that shit.
We are kaybolduk lan.
I said I hate.
Kaybolduk. Kayboldun. İngilizcesi neydi lan? Samir, we are here but we are not here.
Yeah, uh-huh. I mean that shit, every word that I said. I mean that shit. I said I hate your ass. I hate.